Kavram örnek serisinden karışan kavramlara devam ediyoruz arkadaşlar. Ket vurma, bozucu etki veya unutturma arkadaşlar olarak bilinir. İleriye ve geriye ket vurmayı şöyle iki örnek üzerinden ve kavramlarla açıklayacağız. Arkadaşlar ileriye ket vurma eski bilgilerin yeni bilgileri karıştırmasıdır. Arkadaşlar ileri, yeni, ileri, yeni demek, tamam mı? Bunu böyle kodlayacağız. Yani örneğe bakacak olursak yeni yılın ilk günlerinde belgelere önceki yılın tarihini atmak. Arkadaşlar örneğin en sonunu okuyun. Bakın yeni yılın ilk günlerinde belgelere önceki yılın tarihini atmak. Yani arkadaşlar ne olmuş bu? Yeni yılın ilk günlerinde yeni ileri olacak arkadaşlar ama önceki yılların tarihini atmamız ileriye ket vurma olacak. Peki geriye ket vurma nedir arkadaşlar? Yeni bilginin eski bilgiyi karıştırması, unutturması veya örtmesi olarak bilinir. Örneğin ilkokul arkadaşımıza üniversitedeki arkadaşımızın adı ile hitap etmek. Yine bu örnekte de arkadaşlar görüldüğü üzere geriye ket vurmak demek arkadaşlar. Yine cümleye baktığımızda ilkokul arkadaşımıza üniversitedeki arkadaşımızın adı ile hitap etmek. Yani biz burada ne yaptık arkadaşlar? Üniversitedeki arkadaşımızın adıyla hitap ettik. Buradaki önceki yani ilkokul arkadaşımızın adını unutturdu bize. Kim unutturdu? Üniversitedeki yani sonradan gördüğümüz, yaşadığımız olaylar önceki olayları, yaşananları unutturdu. Böylece kodlayabiliriz.